Hepimiz şunu aklımızda tutsak ya da şuna aklımızı çalıştırsak iyi olur. Zihni yetenekler bakımından yukarıda olan zarar görse bile ortalama zihniyette taviz vermek bizi hiçbir şekilde ıslah etmez. Yani iyilerin harcanması kötülerin harcanmasından daha kötüdür. Yani şöyle diyelim, bir toplulukta üst düzeyde anlayış yeteneğini harekete geçirmiş olanlar eğer o konuşmalardan yararlanabiliyorsa orada amaç hasıl olmuş demektir. Halk bunu anlamaz. Biz bu işi basitleştirerek söyleyelim. Yolu tutuluyorsa o zaman yüksek değerde şeylerin ifade edilmesinden imtina edilmiş olur. Yani biz ancak kötü şeyler, ancak ortalama kafanın kavrayabileceği şeyler söylüyoruz. Bizi zeki insanlar, çok iyi şeyleri arayan insanlar o kadar ilgilendirmiyor. Bunu bence yasaklamamız lazım. Yani çünkü amaç daha zayıf kavrayışı olanın daha kuvvetli kavrayışa kavuşması olması lazım. Bu manada kuvvetli kavrayışı olanların hiç yararlanamayacağı, fakat zayıf kavrayışta olanların zayıf kavrayışlarının pekişmesine sebep olan bir yol izlemek bence hiçbir işe yaramaz bence yani. Onun için ya hiç konuşmayacağız ya da konuştuğumuz zaman en üst düzeyde olanın bir mana atfedeceği şeyle uğraşacağız. Gene bir can sıkıcı şeyler mi söyledim?